DJ Erman Fen10men kanalından merhaba. Dünkü sorumuzda Nevruz kategorisinde Anadolu'da baharın gelişini kutlamak için yapılan nergisleme hangisinin bir türüdür şeklinde bir sorumuz vardı. Cevap şıklarını irdelediğimiz zaman özellikle Cemile Hanım'a yönelik de sorduğumuz bir soruydu bu. Cemile Gültekin'in YouTube kanalına da abone olmayı unutmuyorsunuz. C şıkkı salata, nergisleme salatanın bir türü olarak gözüküyor. Doğru cevap bu sorumuzda. Diğer olgulara baktığımız zaman kafesin alakası yok, börek alakası yok, tatlı alakası yok. Çorbanın da nergisleme ile bağlantısı olmadığını görüyoruz. Her sene nergisleme ve bu tür Nevruz adetlerinin kutlanması da Anadolu'dan bize gelen bir kültür olgusu. Bugünün sorusunda ise tarih kategorisinde Fatih Sultan Mehmet'in Avni, Kanuni Sultan Süleyman'ın Muhibbi, 3. Selim'inki ise İlhami diyen biri hangisinden söz etmektedir şeklinde bir sorumuz var. Hemen kişi karakterlerini analiz ediyoruz. Sol tarafta Fatih Sultan Mehmet'i görüyoruz. Orta kısımda Kanuni Sultan Süleyman, en sağ tarafta ise 3. Selim'in küçük bir resmi var. A seçeneği padişah sadrazamları, B seçeneği padişahların mahlasları, C seçeneği padişahların atları, D seçeneği padişahların laraları, E şıkkı padişahların YouTube hesapları. Evet, burada Fatih Sultan Mehmet, Kanuni Sultan Süleyman ve 3. Selim'le alakalı kelimeler var. Bunların ne ifade ettiğini sizlerden istiyoruz. Sorumuzun doğru cevabını YouTube kanalımız DJ Erman Fenomen'de paylaştığımız 286 numaralı soruda bizlere yorum kısmında yazabilirsiniz. Kanalla ilgili görüş ve önerilerinizi bizlere aktarın. Kanalımıza abone olun. Yeni yarışma sorularında sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Esen kalın.